Meclis Başkan Yardımcımız Metin Öztürk'ün vefat eden annesi Melahat Öztürk, sevenlerinin, protokolün ve iş dünyasının dualarıyla son yolculuğuna uğurlandı. ETO olarak merhume Melahat Öztürk'e Allah'tan rahmet, Meclis Başkan Vekilimiz Metin Öztürk'e başsağlığı ve sabır diliyoruz. Eskişehir Ticaret Odası olarak üyelerimize yeni ufuklar açmaya, tüccar ve sanayicimize öncülük etmeye, şehrimiz ekonomisine güç katmaya devam ediyoruz. TOBB Ticaret Odaları Konseyi Başkan Yardımcısı ve ETO Başkanı Metin Güler, Konsey Üyesi ETO Meclis Başkanı Halil İbrahim Ara ile birlikte Ankara'da Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın katıldığı toplantıda Eskişehir'deki tüccar ve sanayicilerin taleplerini iletti. ETO Başkanı Metin Güler, TOP 100 sıralamasında yer alan Eskişehir markaları Kromik Plastik ve Kalıp, Oğuz Mobilya, Genmax Otomasyon, Köklüce Makina'nın yöneticilerine ödüllerini Ticaret Bakanı Ömer Bolat ve TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ile birlikte takdim etti. ETO Başkanı Metin Güler, odamızı ziyaret eden Halkbank Genel Müdürü Osman Arslan'a tüccar ve sanayicilerin finansman talebini ve beklentilerini ileterek pandemi döneminde Halkbank'ın işletmelere verdiği destek dolayısıyla teşekkür etti. ETO Başkanı Metin Güler ve Yönetim Kurulu üyelerimiz Tepebaşı Belediyesi tarafından meslek odaları temsilcileri için düzenlenen programa katıldı. Odamızla Türk Hava Yolları Corporate Club arasında işbirliği protokolü imzalandı. Anlaşma sayesinde üyelerimiz ETO avantaj uygulamasıyla yurt dışı seyahatlerinde indirimli bilet alarak öncelikli geçiş, ücretsiz CIP salon kullanımı gibi avantajlar elde edecek. Eskişehir Ticaret Odası'nın Ticaret Sicili Müdürlüğü'nün başarılı çalışmaları dolayısıyla TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu tarafından teşekkür plaketi takdim edildi. Yönetim Kurulu üyemiz Emre Demir, odamızı temsilen İl İstihdam Kurulu toplantısına katıldı. Eskişehir Valisi Hüseyin Aksoy'un başkanlığındaki toplantıda mesleki ve teknik okullardaki öğrencilerin işletmelerdeki staj ve iş güvenliğine dair yeni mevzuatlar değerlendirildi.
Macaristan İstanbul Başkonsolosu Doktor Attila Pinter'in ETO Başkanı Metin Güler'e gerçekleştirdiği ziyarette Eskişehir ve Macaristan arasındaki ekonomik ve kültürel ilişkilerin geliştirilmesi için atılacak adımlar görüşüldü. ETO Başkanı Metin Güler, odamızın meclis üyesi Melih Uçmazbaş'ın iş yerinde meydana gelen yangın dolayısıyla incelemelerde bulundu. Yönetim Kurulu üyemiz Orhan Köksal, TSE Eskişehir Belgelendirme Müdürü İsmail Kaynarca'yı ziyaret ederek üyelerimizin talep ve sorunlarını iletti. ETO Yönetim Kurulu üyesi Emre Demir, Eskişehir Özel Şehir Koleji tarafından düzenlenen girişimcilik seminerinde öğrencilerle girişimcilik hakkındaki tecrübelerini paylaştı. İYİ Parti Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Melih Aydın, Odunpazarı Belediye Başkan Adayı Emine Edizgil, İl Başkanı Serdar Ulucan ve Eskişehir Bağımsız Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Kasım Karakaş ve beraberindeki heyet ETO'yu ziyaret ederek belediye başkanı olması halinde uygulayacakları projeleri paylaştı. Eskişehir İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Erhan Demir, önceki dönem Washington Büyükelçisi Doçent Doktor Hasan Murat Mercan ve iş insanı Ali Rıza Koç, İl Sağlık Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Yaşar Bildirici ve Eskişehir Şehir Hastanesi Başhekim Yardımcısı Operatör Doktor Mehmet Emin Şahin, Ziraat Bankası Eskişehir Bölge Başkanı İrem Gökalp ve Müdür Yardımcısı Nuri Yurtsever, TÜVTÜRK İstasyon Müdürü Feridun Aydın ve Defakto mağaza yöneticileri Yeliz Aydın ve Hasan Maçkan, Türkiye İstatistik Kurumu Bursa Bölge Müdürü Zeki Bostancı, Bilgi Dağıtım ve İletişim Daire Başkanı Serhat Atakul ve Eğitim Araştırma Merkezi Müdürü Bora Boranoğlu, Çimsa Eskişehir Fabrika Müdürü Enver Ayaz, Halkbank Porsuk Şube Müdürü Remzi Serhat Koçak ETO'ya konuk oldular. ETO Başkanı Metin Güler, TOBB Eskişehir Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Elif Gürkaynak ve kurul üyeleriyle bir araya gelerek kurulun projeleri hakkında bilgi aldı.
Yönetim Kurulu üyemiz Emre Demir, Türkiye Makine Mühendisleri Odası Eskişehir Şubesi'nin 15. Olağan Genel Kurulu'na katıldı. ETO Akademi düzenlediği eğitimlerle tüccar ve sanayiciye yeni ufuklar açmaya devam ediyor. Şubat ayında finansçı olmayanlar için finans yönetimi eğitimi, diksiyon ve etkili konuşma semineri, müşterilerle ilişkinizde duygusal bağın gücü semineri düzenlendi. Vehbi Koç Kongre Merkezi şehrimizin kültür ve sanat hayatına değer katmaya devam ediyor. Buğra Gülsoy ve Serhat Teoman'ın oynadığı Cırcır Böcekleri, İtler ve Biz isimli tiyatro oyunu, Hirai Zerdüş konseri, Bragi Dans Poyraz Modern Halk Dansları gösterisi, sosyal medyadaki skeçleriyle ses getiren Gökhan Ünver'in stand-up gösterisi, Yasemin Yalçın, İlyas İlbey, Cenk Tunalı, Sertaç Akkaya ve Eylül İlbey'in aynı sahneyi paylaştığı Her Şey Bedava, Funda Eryiğit, Hazar Ergüçlü ve Hidayet Erdinç'in başrollerini paylaştığı Timsah Ateşi isimli tiyatro oyunu Vehbi Koç Kongre Merkezi'nde Eskişehirlilerle buluştu. Odamızın faaliyetleri ve basın açıklamaları Şubat ayında da gazetelerde ve internet haber sitelerinde geniş yer buldu. Eskişehir Ticaret Odası olarak şehrimizin ekonomisine öncülük etmeye, tüccar ve sanayicilerimize destek olmaya devam edeceğiz.